Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Cemile Kaderoğlu. Bugün yine birlikte geometrik kavramlar ve çizimler konusuyla devam edeceğiz. Bugünkü başlığımız açılar. Şimdi birlikte bize tahtada verilen şeklimizi önce inceleyelim. Şimdi bakın, A noktasından başlayan bir A C ışını ve yine A noktasından başlamış bir A B ışını birleşmişler ve ortaya tahtada gördüğümüz bu şekil çıkmış. Biz bu şeklin adına ne diyoruz? Açı. Şimdi açılar isimlendirilirler. Daha evvel geometrik kavramlarda en başta da anlatmıştık. Her şeyin bir ismi var. Bütün şekillerin bir ismi var. Açıların da bir ismi var. Şimdi bu açıyı nasıl isimlendireceğiz? Kuralımız şu. Açının üzerinde ışınlarda en başta bulunan harften herhangi biriyle başlayacağız. Ve sırayla bakın köşeye ve diğer ışına doğru giderek harfleri sırayla yazacağız. C harfinden başlasam A C ışını üzerindeki C, A, B, C, A, B açısı veya B, A, C açısı veya sadece açının bakın tam köşesinde kalan şuradaki A harfini söyleyerek A açısı şeklinde açımızı okuyoruz. Şimdi açıyı okuduğum gibi bir de ne yapabilirim? Sembolle gösterebilirim. Hatırlıyoruz değil mi? Birçok şeyin sembolü vardı matematikte. Bu A açısının gösteriminden yola çıkarak C A B açısını C A B yazıp üzerine küçük bir şapkaya benzer açı işareti koyarak C A B açısı şeklinde gösterebilirim. Veya B A C açısı veya A açısı. Bakın ne oldu? Bu açının isimlendirilmesi, bu da açının gösterimi oldu. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar açı çeşitlerimizi görelim birlikte. Açı çeşitleri. Biz açıları çizerken bu biraz evvel şekil üzerinde gördüğümüz ışınların arasındaki boşluğu genişletip daraltarak açıları çeşitlendirebiliyoruz. Açılarımızın ilki dar açı olan açılar. Dar açılar ölçüsü doksan dereceden küçük olan açılardır. Tahmini olarak bir dar açıyı şöyle gösterebilirim. Buralara da yine harf verelim. Diyelim ki A, B ve C noktaları olsunlar. A B C açısı bir dar açıdır. Diğer bir başka açı çeşidimiz dik açı. Dik açı ölçüsü doksan derece olan açıdır. Biz doğruların birbiriyle dik kesiştiğini görmüştük. Oradan hatırlayın dikliği. Bakın arada doksan derece olduğu zaman yine harf verelim ışınlarımıza. A B C olsunlar. A B C açısı doksan derecelik bir dik açı oldu. Dik açının ölçüsü kaç dereceydi? doksan. Dar açının ölçüsü kaç dereceydi hatırlıyorum. doksan dereceden küçük. Ben buna sıfır ile doksan derece arasında da diyebilirim. Bir başka açı çeşidimiz geniş açı. Geniş açı da ölçüsü doksan derece ile yüz seksen derece arasında olan açıdır. doksan derece ile yüz seksen derece arasında. Bakalım. Şimdi doksan derece böyle bir diklik olacağına göre biraz daha büyüttüğüm zaman şurada oluşan açı ne yaptı bakın? doksan dereceden büyük oldu. Bir geniş açı oldu. Yine isimlerimi de vereyim. Bu da A B C açısı olsun yine. Her birinde aynı A B C harflerini kullandık ama bu aynı açı olduğu anlamına gelmiyor. Alışkanlık diyelim biz buna. Son bir açı çeşidimiz var. Bu da doğru açı. Doğru açı da ölçüsü yüz seksen derece olan açıdır. Ölçüsü yüz seksen derece olan açı. Işınlarımızdan birinin bu yöne, diğerinin başladığı anda ters yöne hareket ettiğini düşünelim. Şu arada kalan açımızın tamamına ne diyoruz biz? yüz seksen derece doğru açı diyoruz. Bakalım biraz örnek çözerek bu konuyu iyice pekiştirmeye çalışalım. Şimdi diyor ki bakın aşağıda ölçüleri verilen açıların çeşitlerini yazalım. Bakalım şimdi. A seçeneğindeki açımız yüz yirmi beş derece. Bakıyorum yüz yirmi beş derece doksandan büyük yüz seksenden küçük olduğuna göre bu bir geniş açıdır.
B seçeneğine bakalım. doksan derece. doksan derecelik açı özel bir açıydı. Ben ona hemen ne diyorum? Dik açı. C seçeneğine bakıyorum. seksen sekiz derece. seksen sekiz derece sıfır ile doksan arasında bir derece olduğu için dar açı diyorum. D seçeneğime bakıyorum. doksan iki derece. doksan iki derece doksandan büyük değil mi? O nedenle doksan iki derecede yine geniş açı. E seçeneğimize bakalım. yüz seksen derecelik bir açımız var. yüz seksen derece neydi? Yine doksan derece gibi özel bir açıydı. Biz ona da ne diyorduk? Doğru açı. F seçeneğimize bakalım. on dört derece. on dört derece sıfır ile doksan arasında olduğu için yine ölçü olarak bir dar açı. Ve H'ye baktım. yüz yetmiş dokuz derece. Bakın yüz yetmiş dokuz yüz seksene çok yakın değil mi? Ama doğrusal değil. yüz seksenden küçük olduğu için geniş açı. Başka bir soruya geçelim. Şimdi bakın bir duvar saati görüntüsü var sorumuzda. Bu saatlerde verilen açıların çeşitlerini yazınız diyor. Şimdi duvar saatinde on ikiden başlayıp tekrar on ikiye kadar geldiğimde bakın aralıklarım var değil mi? Bu aralıkların her biri arkadaşlar otuz derecedir. Önce bunu söyleyelim. Şimdi bakıyorum A seçeneğime. Akrep ile yelkovan arasında otuz, otuz daha toplam altmış derece var değil mi? İşte bu altmış derece burada da altmış derece şeklinde görünür ve bir dar açıdır. Bakalım burada hiçbir şey bilmesek bile biz ilkokuldan beri biliyoruz. İki açı, özür dilerim, iki tane akrep ve yelkovanın bakın ışın gibi davrandığında birbirini ne yapmışlar? doksan derecelik açıyla kesmişler ve oluşan açımız dik açı olmuş. Burada bakıyorum yine on ikiden itibaren aralıklara otuzar derece sayarsam altmış, otuz daha doksan, otuz daha yüz yirmi ve otuz daha toplam ne oldu bakın yüz elli derece. Bu açımızda nasıl bir açıymış? Geniş açı. Yine bir sorumuzla devam edelim. Diyor ki bakın bize bir kareli kağıt vermiş. Bu kareli kağıtta kollarından biri A B ışını olacak şekilde dar açı, dik açı ve geniş açı oluşturunuz. Şimdi bir kolumuz A B ışını olacak şekilde ne yapacağız? Dar açı oluşturacağız.
Dik açı oluşturacağız ve geniş açı oluşturacağız. Şimdi benim açı oluşturmak için yeni bir kola daha ihtiyacım var değil mi? Şöyle yapalım. O yeni kol için kafamıza göre bir nokta belirleyelim ve A ile birleştirelim örneğin. A ile birleştirdiğim zaman bakın oluşturduğum yeni ışın ile bu arada bir dar açı meydana geldi. Değil mi? Diyelim ki buna K noktası diyelim. O zaman ne oldu? K A B açısı dar açı oldu. Eğer dik açı oluşturmak istiyorsam A B ışınına doksan derecelik açı yaptırmam lazım değil mi? İşte ne yaptık bakın. Burası, buraya da ne diyelim? T harfi diyelim örneğin. T A B açısı oldu. T A B dik açı oldu. Bir tane geniş açı oluşturacağım. O geniş açı için de diyelim ki şurada kafama göre uzakta bir yerde bir nokta aldım yine. A noktasıyla birleştirdim burayı. Buraya da S desem. Bakın burada oluşan açının tamamı yani S A B açısı bir geniş açı oldu. Devam edelim yine bir soruyla. Bize bir şekil vermiş açılardan oluşan. Bu şekilde aşağıdaki açılardan hangisi yoktur diyor. Bakalım ve seçeneklerimizde bize verilen açılar bu şeklin üzerinde var mı kontrol edelim. A seçeneğine bakıyorum. A O C açısı. Bakalım A O C. Evet, A O C açısı diye bir açı burada var. B O C açısı diye bir açımız var mı bakalım. B noktasından geldim. O C. B O C diye de bir açımız var. Bu da doğru. A O B açısı diye bir açımız var mı bakalım. A O B. Evet, A O B açısı da var. A B C açısı var mı bakalım. A B C açısı D seçeneğinde. A, bakın koldan köşeye ve kola gitmem gerekiyordu, hatırlayalım. Koldan kola, koldan kola atlayarak bir açı oluşturamadığımız için A B C açısı diye bir açımız şekil üzerinde yok. Evet, yeni bir sorumuz var. Şekil üzerinde A B C açısının ölçüsünün matematiksel ifadesi hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar bir açının ölçüsü nasıl ifade edilir? Önce ona bir bakalım. Bir açımız diyelim ki A O B açısı olsun. Bakın açıya bir ölçü veriyoruz değil mi? Diyelim ki kırk derece gibi bir açı olsun. Bu kırk dereceyi de her şeyde olduğu gibi göstermek zorundayım. Öncelikle açımı okursam A O B açısı diyecek miyim ben buna? Bu açısının ölçüsünü, açısı, açının özür dilerim, ölçüsünü göstermek için başına küçük bir M harfi koyuyoruz arkadaşlar. Ve bu ifadeyi A O B açısının ölçüsü şeklinde okuyoruz. Yani bir açının ölçüsünü gösterirken açı gösteriminin başına küçük bir M harfi koyduğumuzda bu bizim açımızın ölçüsü anlamına geliyor. O zaman bakalım şimdi sorumuza tekrar dönelim. Bize verilen A B C açısının ölçüsü A, A, B, C. Bakın koldan başladım. Köşeye kola tekrar. A B C açısının ölçüsü, ölçüsü derken başına ne yazıyormuşum? Bir M harfi. Kaç dereceymiş? Aradaki bize verilen ölçü kadar. Yani elli derece. Bakalım hangisinde doğru verilmiş? A B C açımız, D seçeneğimize bakalım arkadaşlar. A B C açısının ölçüsü elli derecedir şeklinde bize D seçeneğinde doğru verilmiş. Devam edelim. Şekil üzerinde verilen açı için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bakalım. Seçenekleri incelediğimiz zaman açının gösterimiyle ilgili bilgiler var burada, değil mi? Biz önce kendimiz yazalım bakalım. Bu açı nasıl gösterilir? Koldan başlayıp köşeye, kola doğru gideceğimi düşünürsem ben şekildeki açımı K L M açısı şeklinde gösterebilirim. Diğer koldan başlarsam M L K, M L K açısı şeklinde gösterebilirim. Ya da ne yapıyordum? Sadece köşedeki harfi söyleyerek L açısı şeklinde gösterebiliyordum. O zaman bakalım. K L M şeklinde verilebilir değil mi bu açı? A seçeneğim doğru. M L K şeklinde de verilebilir. B seçeneğim de doğru. C seçeneğim zaten doğru. Köşedeki harfi vermiş direkt. O zaman ne yapıyorum bakın. K M L diye harflerin sırasını değiştirerek açıyı ifade edemiyorum. Yanlış gösterimimiz D seçeneği. Evet. Bu sorumuzda diyor ki bize bazı boşluklar verilmiş. Bu boşluklara gelmesi gereken doğru ifadeleri seçeneklerden bulunuz. Biz kendimiz açılarla ilgili bu boşlukları dolduralım. Sonra seçeneklerden doğru olanı arayalım. doksan dereceden Büyük veya küçük olan açılara ne denir? Dar açı. Bakıyorum buraya ne yazmam lazım? doksan dereceden küçük açılara dar açı denir değil mi? O zaman ilk boşluğumuza ne gelmeli? Küçük kelimesi. doksan dereceye eşit olan açılara dik açı diyebilirim değil mi? O zaman buraya da ne yazıyorum? Eşit açılara. Ve dolayısıyla ne olacak? doksan dereceden büyük olan açılara da geniş açı derim. Üçüncü boşluğuma da ne yazıyorum? Büyük kelimesini. Şimdi bakalım seçeneklerden. Küçük, eşit ve büyük yazması gereken seçeneğimiz doğru cevap. Cevabımız C şıkkı. Evet, bir sorumuz daha var. Bakın diyor ki bir açının ölçüsü doğru açının ölçüsünün yarısından on beş derece fazladır. Şimdi bakalım, önce cümlemizi anlayalım. Bu açının ölçüsü kaç derecedir diye sormuş, açımızı bulmaya çalışalım. Bakın diyor ki bir açımız var. Bu açımızın ölçüsü doğru açının ölçüsünün. Doğru açı kaç dereceydi? yüz seksen derece değil mi? Bizim açımız yüz seksen derecenin yarısından on beş fazlaymış. Şimdi ne yapmalıyım? yüz seksen derecenin yarısı dediği için yüz sekseni ikiye bölüyorum. doksan derece. Buradan on beş derece fazla açıya sahip olduğum için doksanla on beşi topluyorum. Benim açım kaç dereceymiş? yüz beş derece. Arkadaşlar şimdi yeni bir tanımımız daha var. Basitçe şöyle gösterelim. Bir D doğrumuz var yine. Bu D doğrumuzun da dışında bir nokta aldık. A noktası olsun yine. Şimdi bu A noktasından D doğrumuzun üzerinde olduğunu düşündüğümüz başka noktalara uzunluklar, yani doğru parçaları çizeceğiz. Şimdi bakın A noktasından D doğrusuyla doksan derece açı yapacak şekilde indirdiğim, diyelim ki burası da yine B noktası olsun, A B doğru parçası. Ne yaptı? Burada başka bir C noktası daha alsam, birleştirdiğimde oluşan A C doğru parçasından daha kısa oldu. İşte biz bu bir doğruya dışarıdaki noktadan indirdiğimiz şu doğru parçasına doksan derecede açı yaptığı için dikme diyeceğiz.
Evet, bu bizim öğrendiğimiz yeni bir kavram. Bir doğruya dışındaki bir noktadan indirdiğimiz doksan derece açı yapan doğru parçasına dikme diyormuşuz. Şimdi buna bağlı olarak bir örneğimiz var, çözelim. Diyor ki bakın, yukarıdaki kareli zeminde verilen A noktası D doğrusu üzerinde B, C, D, E noktaları ile birleştirilmiş. Buna göre elde edilen hangi doğru parçasının uzunluğu en kısadır? Şimdi bakalım, biraz önce tanımda da demiştik ya, A C uzunluğu A B'den daha fazla, daha büyük. O zaman ne oluyor bakın? Şurada kareli zemine dikkat edin. A D doğru parçası D doğrusuyla ne yapmış? doksan derecelik bir açı yapmış. O zaman ne olması lazım? A D'nin A E'den daha kısa olması lazım değil mi? Diğer taraftan değerlendiriyorum. A D uzunluğu yine A C'den daha kısa. Aynı mantıkla A B'den de daha kısa. Dolayısıyla en kısa doğru parçamızın kim olması lazım? A D doğru parçası. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Bir sorumuz daha var. Yine devam edelim. Bakın ne diyor? Bize bir noktalı kağıt vermiş. Noktalı kağıtta verilen K noktasının diğer noktalarla birleştirilmesiyle elde edilen açılarla ilgili verilen bilgilerden hangileri doğru, hangileri yanlış bakalım. Şimdi K noktasını diğer noktalarla birleştireceğim değil mi? Bakın K noktası ile A noktasını birleştirsem şurada oluşturduğumuz açı nasıl bir açıdır arkadaşlar? Dar açıdır değil mi? K noktası ile B noktasını birleştirsem veya C'yi. Bu işlemi yaparken sırayla önce bizden istenenleri yorumlayalım bakalım. A seçeneğinde diyor ki A bilgisinde K noktası E noktası ile birleştirilirse, bakın K ile E'yi birleştirirsem ne yapacak? Şurada bir geniş açı oluşacak. Doğru mu? Evet, birinci bilgimiz doğru. İkinci bilgiye baktım. K noktası D noktası ile birleştirilirse K noktasını, bunu silelim. K noktasını D noktası ile birleştirirsem, bakın yine ne yaptı? Geniş bir açı oluştu. K noktası D noktası ile birleştirilirse dik açı oluşur demiş oysa ki. Yanlış. Bunu yine silelim. K noktası A noktası ile birleştirilirse. Bakalım K noktası ile A noktasını en başta da birleştirmiştik zaten. Ne olmuştu? Bir dar açı oluşmuştu. Doğru bilgi.
K noktası ile C noktasını birleştirirsek, bakalım K noktası ile C noktasını birleştirdiğimde ne yaptı? Kareli zeminde bir diklik meydana geldi. Yani dik açı oluştu. Doğru. K noktası F noktası ile birleşirse, bakalım K ile F'yi birleştirdik. Burada oluşan açımız yine ne oldu? Geniş açı oldu. Evet, bu bilgi de doğru. K noktası B noktası ile birleştirilirse bakalım ne olur? Bakın burası yine biraz evvel C ile birleştirdiğimizde diklik oluşturmuştuk. Burası diklikten daha küçük bir açı, yani bir dar açı. F bilgisi yanlış bir bilgi oldu. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste buluşmak üzere.